Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Efsun karakterine can veren Cemre Baysel'den yepyeni görüntüler geldi. Senden Daha Güzel dizisinin setinden yepyeni paylaşımlar paylaşan muhteşem oyuncularımızın en muhteşem görüntülerini, en özel ve yepyeni karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.